30 Mart 2014 öncesinde biz göreve geldiğimiz güne kadar Mudanya Mütarekesi'nin ne olduğunu, hatta içeriğinin ne olduğunu bilen yoktu hocam. Çok acıydı. Benim için çok önemliydi çünkü ilkokul öğretmenim bizi mütareke evine geziye getirdiğinde o merdivenleri çıkıp o salonda, o holde anlatmaya başladığında Atatürk sevgisiyle, Cumhuriyet sevgisiyle dopdolu mütarekenin ne olduğunu anlattığında, ağlayarak anlattığında ki bizi de ağlatmıştı o zaman çocuk yaşta. Ben de o günden beri mütarekeni ve Mudanya'ya olan sevgim, bağlılığım çok daha artmıştı. Göreve gelir gelmez de Mudanya Mütarekesi'nin önemini bütün Mudanya'ya, Türkiye'ye anlatmaya başladık. Yine bu yıl mütareke etkinliklerimiz dolu dolu geçecek.
Mudanya Mütarekesi Barış Yolu ödülünü voleybolcu milli kızlarımıza, milli takıma vermeyi kararlaştırdık. Çünkü şöyle de düşündük. Cumhuriyet'in 100. yılında, Lozan Antlaşması'nın 100. yılında belki Cumhuriyet'in en önemli kazanımlarından biri kadın hakları, tabii ki daha ileriye götürülmesi gerekir. Onu da simgelediği için, barışı, cumhuriyeti, başarıyı simgelediği için voleybol takımımızın olsun istedik. Arkasından da zaten şampiyon da oldular. Bak, ikinci bir şampiyonluğu da geldi. Ondan da gurur duyduk. Umarız ve dileriz haftaya bu ödül töreninde bazı oyuncular burada olabilecek. Şimdi bu sene Cumhuriyet'in ilanının 100. yıl dönümü, bir de Lozan'ın 100. yıl dönümü. Yani Türkiye açısından çok önemli değerler var. Tabii ki öncelikle sahip olduğumuz değerlerin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bu sahip olduğumuz değerlerin kıymetini bilmek onlara körü körüne tapınmak anlamına da gelmiyor. Elbette eleştirel de davranacağız. Ne demek eleştirel davranmak? Cumhuriyet çok kıymetli. 100. yılını idrak ediyoruz. Fakat Cumhuriyeti yaşamaya ve yaşatmaya da yükümlüyüz. Buna da mecburuz. Peki bu nasıl olacak? Bunun bir tane formülü var. Sorduklarında hep bunu söylüyorum. Ne olacak Cumhuriyet? Geleceği ne olacak? Bunun bir tane formülü var. Cumhuriyeti yaşatmak ve yaşamak istiyorsak daha fazla demokrasi gerekiyor. Mudanya Mütarekesi'nden başlayan bir yol var, o Lozan'a gidiyor. Biz o yolu kastettik Türkiye'nin kazandığı zafer ve barış açısından. Dolayısıyla ödülün adına Mudanya Mütarekesi Barış Yolu ödülü dememizin sebebi de bu. İsmet Paşa'nın burada başlayan 11 Ekim 1922'de başlayan, tabii öncesindeki müzakereler de var, imzasıyla, mütarekeyle başlayan ve Lozan'la da taçlanan bir süreç var.
Cumhuriyetimizin 100. yılıyla ilgili daha önceki konuşmalarımızda biraz da olsa bahsetmiştim. Cumhuriyet yürüyüşümüz var. Cumhuriyet Meşalesi 11 Ekim kutlamalarından sonra 20 Ekim'de Mudanya Mütarekesi'nin merdivenlerinden başlayarak 28 Ekim'de Ankara'da, Çankaya'da buluşacağız. Şöyle bir anlam verdik. Cumhuriyetimizin kurulduğu yer, kimilerine göre benim de çok hoşuma gider sevgili hocam. Kimi tarihçiler der ki Cumhuriyetimizin dibacesi, ön sözü der. Yazıldığı yer Mudanya'dan, Cumhuriyetimizin yönetildiği yer Çankaya bir yürüyüş. Bu yürüyüşte Mudanya'dan yanan meşale, Cumhuriyet meşalesi Ankara'ya ulaştırılacak.